Kime soracağız? Efendim e, önemli bir isimdir. Yargıçlar Sendikası eski başkanıdır, aynı zamanda bir hukukçu. Mustafa Karadağ bizimle birlikte internet bağlantısıyla. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
E, çok teşekkür ederiz. Herhalde en çok böyle, böyle sorulan bu birkaç gündür e, neden Sezgin Baran Korkmaz'ın Türkiye'ye iade edilmek istendiği. Yani beni Türk <laughs> mahkemeleri yargılasın niye diyor acaba diye. Bunu sorayım mı öncelikle, bir netleştirelim.
Tabii ki sorabilirsiniz. Ee, neden ister? Bunu örnemek gerekirse Soma davası kararıyla anlayabilirsiniz.
Hmm.
Yani neden Türkiye'de yargılanmak ister bu tür insanlar?
Yani adaletin, şöyle söyleyelim, adaletin adalete ihtiyacı olanlar lehine işlememesinden dolayı olan bir şey midir bu?
Yani evet, yani e, Doğan Öz'ün bir lafı var. Adaleti tecelli ettirmede yoksullarla ilişkili bir şey. Yani e, şöyle diyelim, ne yazık ki Türk yargısı özellikle son e, bir beş on yıldır daha çok e, ekonomik ve siyasi güç ile beraber hareket eder hale geldi. Yani yargıçlar memur olmayı unut, daha doğrusu memurlaştırıldılar. Yani biz hep derdik yargıçlar memur değildir.
Ha, tabii.
Ama şu anda ne yazık ki memurlaştırdılar. Siyasetçilerle ve varlıklı insanlarla beraber olmak, onlarla iletişime geçmek, işte yemeklere gitmek filan bir marifet sayılır oldu. Bu nedenle de ben de olsam Sezgin Baran Korkmaz'ın yerine Türkiye'de yargılanmak isterim.
Ya o kısma geleceğim özellikle, o kısmı özellikle ayrı bir parantez açıp konuşmak lazım ama şunu da sorayım. Yani kara para aklamanın e, Türkiye'de yatarı olmadığı yorumları yapılıyor. Tabii siz hukuk insanısınız, dolayısıyla biraz bunun da etkisi olabilir mi? Ve kara para gibi bir suçun e, böyle bir hani yatarının olmaması, Amerika Birleşik Devletleri'nde bakıyoruz beş yüz, iki yüz elli beş yıldan falan bahsediliyor. Böyle bir durum varken Türkiye'de bu, bu minvalde bir suçun ya da cezanın öngörülmemesi biraz garip değil mi? Çelişki değil mi?
Yani çelişki ama neticede şöyle diyoruz biz, yasalar nedir? Ee, yani parlamentonun iradesi ama daha çok siyasi iktidarın e, iradesi değil mi? Onun çoğunluğuyla çıkıyor. Yani bir tercih meselesi. Son zamanlarda bu ekonomik suçlarda filan tabii bir Türkiye'de bir ceza azalması söz konusu. İşte infaz rejim, rejimlerinde e, bu siyasi ya da düşünce suçları dediğimiz mesela onların aleyhine, e, diğer e, adi suçların lehine e, kimi düzenlemeler söz konusu. Ne yazık ki Sezgin Baran Korkmaz haklı yani.
<laughs> Bu anlamda haklı diyorsunuz.
Evet.
Peki, e, şimdi şunu biliyoruz, e, evet Türkiye'ye iade edilmek istiyor, burada yargılanmak istiyor vesaire ama bir de hani e, yasalarda Amerika Birleşik Devletleri'ndeki gibi değil, böyle çok büyük bir e, ceza da öngörülen bir e, suç değil. E, şimdi böyle baktığımız zaman şunu anlamlandırmak size de zor geliyor mu efendim bir hukuk insanı olarak? Yani niye o zaman yurt dışına çıkmış olabilir? Bir şeyin pazarlığı mı dönmüş olabilir? Yani yine böyle devlet içerisinde garip garip kliklerle pazarlıklar mı dönmüş olabilir? Nedir burada çektiğiniz fotoğraf?
Şimdi zaten Sezgin Baran Korkmaz'ın yurt dışına çıkışı da biraz şaibeli değil mi?
Tabii, tabii.
Şimdi oradan başlarsak eğer, e, Sezgin Baran Korkmaz'a birisi yurt dışına çık demiş.
Hı.
Hani bir gün bile hapis yatmak zordur insana.
Şüphesiz, şüphesiz.
E, çıkmasın, yatmasın. Hani tatilini yapsın Avrupa'da. Daha sonra da işte ortalık düze, düze durulunca gelsin, sessiz sedasız yargılanır. Arkasından da kimse bilmeden beraat eder, kurtulur. Yani benim kanaatim plan buydu.
Hı hı.
Ama daha sonra işte hikmetinden sual olunmaz bir şeyler oldu. İşte bir anlaşmazlık oldu. Yani ben şöyle diyorum, bakın iki bin on ya da iki bin yediden sonraki zamanlarda, daha önceki yargı krizlerinde de hep şunu söylemiştik biz. İşte hükümet cemaat beraber çalıştılar. Şimdi yani bu iktidarın her zaman, her zaman bir güçle bir ilişkisi var.
Hı hı.
Yani e, bu nedenle bunu nasıl söyleyelim? Yani bir e, tehlikeli duruma düşmeden e, var yani, yani var bir yerlerde bir şeyler.
Bir tür koalisyon yapısı mı acaba?
İşte Süleyman Soylu İçişleri Bakanı'ndan tutun, işte on yedi yirmi beş aralıklarından tutun. E, yani her zaman bir güç odağıyla hani bir şey, yani siyasi iktidar aslına bakarsanız sürekli bir taşeron kullanıyor. Ama bu taşeronun kim olduğunu biz hep sonradan öğreniyoruz. Yani şu anda kim olduğunu bilmiyoruz. Tahminlerimiz var ama sakıncalı tahminler doğrusu.
Şöyle, o taşeron yük olmaya başladığında o yükünden kurtulma hali aslında.
Aynen.
Biz de o yükten kurtulduğunda anlıyoruz ne oldu.
Tabii ki, tabii ki. A, tabii tabii işte yani şimdi nedir işte hepimiz duyuyoruz değil mi? Kabine toplantısı olacak. Ne çıkacak? Yani kim azledilecek? Bakın bir kabine toplantısından biz memleket için nasıl hayırlı bir e, karar çıkacak bunu düşünmüyoruz. Beklemiyoruz. Öyle bir beklentimiz yok. Acaba diyoruz bu kabine toplantısından nasıl bir dedikodu çıkacak? Kim tasfiye edilecek? Kim yükseltilecek? Yani e, hangi otelde kimin işte buluştuğunu biz anlayacağız bu top şeyden, e, kabine toplantısından.
Evet.
E, bunu düşünüyoruz ya ama neticede e, temel mesele Türkiye'de bu gerek Sezgin Baran Korkmaz olsun, gerekse diğer e, yargılamalarda yargının konumlandığı yer.
Tabii.
Yani bu çok ciddi bir mesele. Yani çok ana meselelerden birisi. Çünkü direkt demokrasiyle ilgili, direkt kuvvetler ayrılığıyla ilgili. Onun için de öncelikle bizim yargıyı İşte bunun şeyinde H S K'yi, işte Yargıtay'ı, seçimleri, kimler, örneğin şeyleri merak etmemiz gerekiyor.
Tabii.
İşte Soma davasında Bakan Yargıtay dairesinde kaç tane Adalet Bakanlığı ya da H S K bürokratı var? Değil mi? Merak etmemiz gereken şeyler bunlar. Ve onun dışında da yapılanmalar. İşte bir H S K çok ciddi bir mesele. Yani bu Sezgin Baran Korkmaz işin magazin tarafı. Kim bilir neler.
Tabii, tabii.
Yani o Paramount Otel'de şöyle son bir yılı belki müşteri listesini bir açsalar daha oralardan kimler çıkar? Yani bir tek işte bilmem hangi mahkeme başkanı çıkmaz.
Evet ki kendisine de sorulduğunda anlıyorum, hani Ankara Bölge İdare Mahkemesi Başkanı'ndan bahsediyorsunuz çünkü ki, yani haberleri yapıldı artık ve kendisi de hatta dedi ki ben aileden zenginim dedi.
Daha hangiler çıkar?
Hatta bir de üzerine bir şey daha söyledi, kullandığı aracın lüks olması, e, diğerleri daha lüks araçlar kullanıyorlar diyebildi. Yani nasıl bu kadar lüks içerisinde olabiliyor böyle bir hani mahkeme başkanları, hakimler, savcılar, yargının üyeleri, e, bu da hani insana çok kulağa normal şeyler gibi gelmiyor haliyle. Yargının siyasallaşmasının bir etkisi olsa gerek ya da bir bozulmanın, kirlenmenin, kararmanın, ne bileyim. <laughs> Değil mi?
Şimdi daha önceleri, yani şimdi çok klişe bir laf olabilir ama eskiden ya da bizim eskiden gençlik zamanlarımızda hakimler, savcılar bir kere zengin görünmekten utanırlardı. Yani böyle bir şey görünmezlerdi çünkü bunlar şaibe yaratır. Bizde şöyle bir şey vardır, çevresini genişletmek. Bu çevresini genişletmekten kasıt çok fazla arkadaşının olması değil. Çok fazla güç odağıyla bir araya gelmesi.
Hı hı.
İşte olmayacak yerlerde görünmesi. Yani suç, sanık olabilecek, işte varlığı şüpheli insanlarla bir arada olması, olmaktan kaçınırlardı. Yani biz eskiden bunu o kadar çok zor duyardık ki. Ama şimdi neredeyse her gün yargının içinde bir skandal duyuyorsunuz.
Ne yazık ki efendim. Ne yazık ki.
Yani bunun da işte şimdi örneğin bir de şey var tabii burada, yani bir işte yargıcın otelde kalması, sonra bunu şöyle bir şey var bir de. Bunu yani çok net ve rahat söyleyebilirim. Türkiye'de hiçbir yargıç otuz beş bin lira, otuz bin lira tatil parası ödemez.
Değil mi? Yargı standartları buna, yani maddi standartlar buna izin vermez.
İzin vermez. Yani hem, hem gelir izin vermez, hem de içinde bulunduğu o etik kurallar izin vermez.
Heh.
Çünkü bankolar yargı etiği, etiği dediğimiz bir şey var.
Evet, evet.
Orada diyor ki hakimler, savcılar, hakim tarafsız olmak zorunda, görünmek zorundadırlar. Tarafsız görünmek zorundadırlar. Tarafsız olmaları yetmez.
Evet, evet, şüphesiz.
Öyle görünecekler. Onun için de siyasetçilerle ilişkileri çok dar olmalı. İşte e, toplumun güç odaklarıyla, özellikle biraz önce dediğimiz gibi varlıkları şaibeli insanlarla bir arada olmaları, olma, kaçınmalılar bundan. Çünkü etik kural bunları gerektiriyor.
Tabii.
Ama ne, nereye geldi? Türkiye'de yargı ve yargıçların ruhiyatı işte e, artık neredeyse bakanlık hiyerarşisinde bir aşama. Oysa biz hep şöyle bilirdik, yargıçlar hiyerarşiye tabi değildir. Hatta protokolde bile olmamaları gerekir. Oysa biz şimdi bir yargıç için bir bakanla, bakan yardımcısıyla ya da ne bileyim bakan danışmanıyla fotoğraf çektirmek bile ciddi bir şey. Yani şunu da söyleyeyim, bir de hani neden böyle? E, çünkü bu memlekette büyük, neydi? Uzun adam, seviyorum seni diyen hakimler Yargıtay üyesi, ölçü budur. Yargıtay üyesi yapılıyor. Siz şimdi hı.
Peki hemen hızlıca hemen bir, birkaç soruyu hemen bir arada sorayım efendim. Birincisi, Amerika Birleşik Devletleri'ne mi iade edilir? Türkiye'nin çabaladığını biliyoruz ama Türkiye daha önce neden acaba e, hızlı davranmamış e, Sezgin Baran Korkmaz'ın istenmesiyle ilgili? Hemen bir bunu sorayım. Bir de aslında mevcut duruma ilişkin e, bize e, buradaki şikayet dilekçesi çok önemli bir şey gösteriyor. Şikayet dilekçesinde Yalçın Ayaslı'nın şikayet dilekçesinden bahsediyorum. İş insanı Amerika Birleşik Devletleri'nde Ayaslı ile ilgili yetkililer bir akademisyene danışıyorlar. İşte FETÖ'cü müdür değil midir bu konuyla ilgili, çünkü araştırmaları olan ya da kitapları olan bir isim olduğu için. Bu ismi Sezgin Baran Korkmaz buluyor, kendisiyle görüşüyor, işte biraz tehditvari ifadeler kullanıyor vesaire. Sonra bir şey daha diyor. Türkiye'de öyle yargı margı yok, adalet falan yok. Para konuşur, her şeyi parayla halledersiniz diyor. E Sezgin Baran Korkmaz'ın bu sözüne ilişkin doğru mu değil mi desem ne dersiniz?
Şimdi ya tabii ki bakın bunlar öyle şeyler ki neticede uluslararası, uluslararası hukuk dediğimiz zaman yani kendiliğinden e, uluslararası güçler gündeme gelir. Siz bunu istediğiniz kadar işte sözleşmeler deyin, e, işte ülkelerin işte ya da adil yargılama deyin. Mutlaka güçlü olan ülke her zaman uluslararası yargı noktasında e, bir sıfır öndedir, bir adım öndedir. Bu nedenle ben e, bir de Sezgin Baran Korkmaz'ın işte e, acaba şey var mı, hani gönderildi mi Avusturya makamlarına? Çünkü daha önce de, de bu şeyleri duyduk. İşte biz hep böyle ne zaman gelecek derken meğer hiç gönderilmemiş.
Hı hı, değil mi?
Yani bu tür sıkıntılar da olabilir. Onları bilmiyorum. Yani bunun için bir şey diyemeyiz. Ee, ama tabii ki bu söz, yani Türkiye'de yargı yok, para geçer. E, çünkü Sezgin Baran Korkmaz bunu kendi deneyimlerine göre söylüyor. Değil mi? Daha önce deneyimlediği için.
Evet, anladım, anladım.
Daha önceden hakkında açılan bir soruşturma sebebiyle e, bütün tedbirler kaldırılıp işte ona yurt dışına çıkması için bir süre tanınıp arkasından yeniden konması gibi. Yani adam bunu tecrübe etmiş.
Ve ne yazık ki yargı hiç olmadığı kadar şaibe altında ve ciddi ciddi her şeyin yargıda artık rüşvetle döndüğü söyleniyor. Bu diğer işte gerçekten de namuslu hakim savcıları da yaralayan bir şey.
Anladım.
Bu konuda e, işte mesela H S K'nin bir şey yapması lazım. E, şimdi mahkeme başkanının ben kendimi ihbar ediyorum H S K'ye demesinin reel olarak hiçbir karşılığı yok. O da biliyor H S K'nin kendisi aleyhinde bir soruşturma açmayacağını yahut da açsa bile bir şekilde geçiştireceğini.
Peki.
Yani onun için de bir şey yok. Yani Süleyman Soylu'nun kendimi savcılığa ihbarda, ihbar ettim gibi bir şeydir bu. Yani olmayacak dua.
Bir hükmü olmaz diyorsunuz. Peki bir cümleyle bir cümleyle Amerika Birleşik Devletleri'ne mi iade edilir diyorsunuz net olarak?
Hiçbir şey olmaz. Ben, ben Amerika Birleşik Devletleri'nin alacağını düşünüyorum.
Orada da itirafçı olması zaten kaçınılmaz galiba.
Bilmiyorum, dengeler.
Peki, peki.
Dengeler.
Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun rehberliğiniz için.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar diliyoruz. Efendim Sayın Mustafa Karadağ'la konuştuk.
İyi günler.
Yargıçlar Sendikası eski başkanıdır.